Terör örgütü DEAŞ'a yönelik Elazığ dahil 26 ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Kıskaç Operasyonunda 92 şüpheli şahıs yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Terörle Mücadele Şube Müdürlüklerimizce Elazığ, Aydın, Tekirdağ, Adana, Ankara, Antalya, Bolu, Bursa, Çorum, Diyarbakır, Düzce, Erzurum, Gaziantep, Isparta, İstanbul, İzmir, Kırıkkale, Kilis, Konya, Manisa, Mersin, Ordu, Sakarya, Siirt, Sivas ve Yalova'da düzenlenen Kıskaç Operasyonunda 92 şüpheli yakalandı. Operasyonları düzenleyen kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Terör örgütlerine ve onların işbirlikçilerine nefes aldırmayacağız. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemiz azim ve kararlılıkla sürecek ifadelerini kullandı.